Kazanana ödül. Yine aşk yüzünden bir tartışma vardı.
Ödül derken?
Bir, bir ödül bulurum ben size verecek.
Bulur Sedoş abla.
Yine aşk yüzündendi. İki gelin adayı arasındaydı. Bakalım bu o mevzu bahis olan damat adayını rahatsız mı edecek, gururlandıracak mı? Veya bizim kızlar yıprandı mı? İzleyelim.
Bak ne diyor Özge Nur.
Efendim?
Semih'e diyor nasıl yaranacağını şaşırdı Nur diyor.
Semih'e özel yapmıyorum ki, ben herkese yapıyorum. İstesem yaranırım da yani, o bana kalmış bir şey de.
Ya he he diyormuş o kadar.
E, seviyorsam yaranırım yani, ne var ki bunda?
Kıza aşık Özgeciğim.
Buna kimse karışamaz yani.
Tamam, karışmıyoruz. Olanı söylüyoruz biz de zaten.
Yani yaranmak diyerek yani e, küçültmeye çalışıyorsun ama yemezler yani.
E, yaranmaya...
Sen de yaranmaya çalıştın dün kahve getirerek mesela.
Yo, ben eve gelen misafire ikram yaptım.
Nedense sadece Semih ama bizim misafirimiz, tek misafirimiz Semih değildi dün.
E diğerine de çünkü kendi yolundaki insan ilgilendi. Tanıma yolundaki.
İşte Semih'e yaranmak için olduğunu kabul et o zaman yani.
Özge, sen niçin e, burada biraz böyle e, agresif davrandın acaba Nur'a karşı?
E, çünkü Nur e, bir iki gün önce bana tamamen artık Semih'le ilgili her şeyi kapatıyorum. Sen kendin, yani duygularıyla ilgili bir şey değil ama yaptıklarıyla ilgili bunu söyledi. Sen e, Semih'le ilgileniyorsan rahat rahat ilgilen, hiçbir şekilde benden çekinme yani dedi. E, bunun üstüne Ayça'yla e, Batuhan... E,
Ya da yüksek konuşursan.
Biraz volümünü açsana ya. Çok kısık sesin.
Ayça'yla Batuhan e, onları <laughs> onları bir araya getirmek için e, seferber oldular.
Açtım. Süper.
Çünkü yanlarında sanırım ağlamış. E, ve sürekli er, her e, soluğu sürekli erkekler evinde alıyor.
Ağlamışım kanka evinizde.
Yani sana
Ağlamışım evinizde, aldım mı?
Başka söylüyor.
icazet verip hadi tamam Semih senin olabilir ben artık ilgilenmiyorum dediği halde
Evet. Ben de buna bozuldum
Ne zaman
bugün bu
açıkçası.
ağlamış?
duygusal olayı yaşaması mı seni rahatsız etti?
Evet, ben de buna bozuldum. E, bilendim diyelim. Ve bunu dile getirmek istedim bu yüzden.
Anladım. Yani bana sen ilişkim yok demiştin, izin vermiştin, ilgilen demiştin.
Hı hı. Böyle böyle söylüyorsun. Evet.
Şimdi niye böyle çevirdin diye.
Hı hı.
Peki ama sana karşı bir hatası olmadı orada. Kendi kendine söylenip bir şeyler yapıyordu. Yani yoksa Özge'ye miydi tavrın?
Ya şimdi şö- şöyle bir şey var Seda Hanım. Ben söyle- dedim ki ben sana karışmayacağım hiçbir şekilde. Yapmak istediğini yapabilirsin. Hatta Melis de vardı. Zaten yapmak istediğini yaptı, aldı kahve getirdi götürdü. Kendisi de kendisiyle çelişiyor aslında. Çünkü diyor ki ben diyor Semih'ten soğudum, e sadece gözlemleyeceğim deyip sonra e, kahve yapıp ona sadece sunması demek bana göre çelişmek demektir. Ben ona hiçbir zaman engel olacağımı söylemedim. Sadece dedim ki ben Semih'in peşinden koşmayacağım dedim. Zaten yaptığım sucuk da belki Semih'i görmek için bir vesile olabilirdi ama Semih'in peşinden koşmak amaçlı değildi.
Peki o sucuğu götürdün, niye sonra ağlayarak döndün?
Ya orada biraz...
Ben de onu merak ediyorum Nur. O sebep neydi yani?
Aslında ben orada ağladığım zaman yine bana e, Semih şey diyecekti, niye ağlıyorsun diyecekti. O yüzden kalktım gittim içeride.
Ama niye ağladın?
Burada da ağlamadı aslında. Biz ona dedik ağla dedik.
Sucuğu yaptı götürdü.
Biz ona ağla dedik.
İyi. Niye ağ ağladı, ağladın?
Ya şöyle bir şey var Seda Hanım. Ben bazı şeylerin e, sanırım böyle görmezden mi gelmek istiyorum bilmiyorum ama.
Yani seviyorum diyorsun, görünce de bu tetikleniyor. Bu mu?
Ya şöyle anlatayım.
Onu da anlayabiliyorum. Yani şunu da anlayabiliyorum. Nur uzun bir süredir Semih'ten vazgeçmedi. İşte e, iki gün önce sana evet geçtim diyebilir ama bakın hep diyorum ya ayrılıklardan sonra en büyük sınav yüz yüze gelmek. Siz bu evde bu sınavı her gün veriyorsunuz ayrılıklardan sonra.
Yani zor bir sınav zaten bizim için de.
Hatta bir de başkalarıyla da o adayları görme sınavını veriyorsunuz yani. O çok zor. Sen şimdi o sucuğu götürdün, niyetin iyi. Semih'e sucuk götürmek. Semih'e mi eve mi kime?
Eve herkese götürmek. Tabii o, o sırada da Semih'i görmek istedim yani.
Tamam.
Bu yalan değil. Ben bunu zaten söylerim açık ve net bir şekilde. Orada işte yani ben şimdi kimseyi suçlamıyorum orada. Hani mesela Tankut Semih'i neden seviyorsun? Sebep söyle. Adnan e sen böyle yaparak kendi e, işte kısmetini de Semih'in de kısmetini kapatıyorsun. E işte orada ne bileyim Batuhan arkadaş kalarak bence sen kendine daha çok acı veriyorsun. Bazı şeyler böyle hani söylendiği zaman insan hani e,
Bazı şeyler değil, gerçekler söylendiği zaman. Bazı şeyler değil, gerçekler söylendiği zaman sen kaçıyorsun.
hay, ben sizi suçlamıyorum. Adnancığım sen yine bak aynı şeyi yargılıyorsun.
Yok Adnan suçlamıyor. Bazı şeyler
Yok, suçlamıyorum.
Ben kimseyi suçlamıyorum.
söylendiği zaman diyor.
Sen
Suçlamak değil ki o zaten.
Hayır.
bazı şeyler diyorsun ya, bazı şeyler değil.
Ama benim cümlemin sonunu dinlemeden konuşma.
Gerçekler.
Bak ben şimdi...
Zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi Adnan?
<laughs>
En acı olan şeyler gerçekler zaten.
Evet, evet, evet.
E, gerçek.
Olay o.
Yani bu söylediğiniz şeyler bir anlamda gerçek olmasa Nur ağlamaz ki.
Onu kabul etmiyor.
Ama Seda Hanım benim de düşürdüğü pozisyona bakın yani.
Ya benim oradan çıkıp gitmemdeki sebep de...
Ağlayan kadın bir şey söyleyebilir miyim?
Bak yine kendi pozisyonunun düşürmesi beni sinirlendiriyor işte.
Yok yok. Seven kadın istemeyen erkek pozisyonuna düşürüyorsun beni Nur.
Dur bir şey söyle.
Hala farkında değilsin yani.
Peki sen ne olmasını istersin Semih?
E Seda Hanım ben tam söylesin de ben istemediğimiz ya dile getiriyorum zaten.
Ben seni bilerek mi bu pozisyona düşürüyorum sence?
Ama ağlıyorsun. Ben sana burada kötü bir şey...
Yani
Yani bunun ötesi yok.
Burada tartışmadık bile yani.
duygularına ket vuramıyor. Orada da erkekler evinde bu yorumları duyunca bazen duymaya hazır olmayız yani.
Ya keşke birazcık anlayabilseydi beni ama alakası yok. Ben seni bir pozisyona düşürmek, bak orada da söyledim. Ben seni kötü pozisyona düşürmek istesem zaten sallarım burada arkandan bir ton şey.
Tamam anlat canım, an- anlat o zaman. Anlatmıyorsun ki ama anlat. Anlat da ben bileyim.
An e,
Bak burada tartışmadık bile.
Söyleyebilir miyim ben? Aslında Melis, Melis çok güzel bir yorum getirdi.
beni dinlemiyor.
Ee, teşekkür ediyorum. Yüzde yüz de katılıyorum Melis'in söylediklerine.
Aynen. Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, çok güzeldi yani. Tebrik ediyorum.
Hangisi?
Teşekkürler abicim.
Çok iyiydi bahçede konuştuğu, ağlarken Nur konuştuğu Melis'in teşhis koydu yani bu konuya.
Bizi seveni biz de sevmedik dedi.
Ke- hayır, kendilerinin Semih'i bu duruma getirdiklerini.
Ve kendilerinin de zamanında, e, kendilerini de zamanında birilerinin sevdiğini ama onların sevmediğini, bunun da Semih'in de e, hakkı olduğunu Zorla olmayacağını bu işin onu anlattı Melis.
Tabii canım.
Yani kendileri Semih'i seviyor diye Semih'in onları sevmek zorunda olmadığını empoze etti.
Ya kimsenin suçu olur mu böyle şeyde?
Şimdi burada burada kimse, herkes de biliyor benim Semih beni sevsin diye kimseyi ben zorlamıyorum.
Gönül bu yani. Ama işte açma kapama düğmen yok.
Sadece şu var, ben sadece onu görmek istediğim için oraya gidiyorum. Ha ben Semih'i oraya sıkıştıracak bir şey de yapmıyorum. Semih de biliyor bunu yani sıkıştırmak için.
Peki bu platonik aşk.
Tamam, ben bundan rahatsız olmuyorum zaten ki. Sen niye kalktın gittin, niye ağladın, ben onu anlamadım ya.
Çünkü o anda e, yani hani diyor ya Adnan bazı şeyler dediğin gerçekler. Hani o an söyleniyor ve ben o anı yaşıyorum. Diyorum ben bu adamın yanında, bak yine aynı şey. Tutacağım kendimi.
Tamam, şunu soracağım peki. Platonik aşk yaşamak sana zor gelmiyor mu? Bir yerde bezmiyor musun? Ya bu adam anlaşıldı işte, kaç hafta geçti. Bir de böyle hani gururum da yıpranıyor. Sadece duygularım değil.
Tabii tabii.
Hani ben bir kessem mi bunu ya?
O an zaten orada kendimi gördüğüm konum dedim ki ya sen hasta mısın <laughs> dedim kendi kendime. Kalk git şuradan Nur, hala ne işin var burada dedim. Hani ne için çabalıyorsun, kim için? Burada seni kötülemek değil amacım. Kim için dediğim hani seni istemiyor bir adam, karşındaki seni sevmiyorsa sen daha hani ne yapacaksın, zorla mı sevdireceksin?
Sevmiyor.
Hani orada onlar söylendiğinde ben bunu fark ettim. Hani kimseye kızmadım, kimseye alınmadım, kimseye de darılmadım, kimse yanlış anlamasın. Kimse kötü adam değil burada. Kimseyi de kötülemiyorum. Sadece ben kendi yanlışlarımın farkındayım. O yüzden kalktım gittim. Bu yani. Çünkü orada ağlayacaktım. İnsanlar ağlama diyecekti. Belki Semih yine aynı şekilde beni kötü adam gösteriyorsun. Halbuki hiçbir şekilde seni kötü adam göstermek için çabalamadım bugüne kadar.
Ne yapmam lazım benim burada peki? Gideyim artık.
Sen çok iyi bir insansın Semih.
Ben gerçekten yemin ediyorum sana bak. Sen ama böyle yapma işte.
Sen çok iyi bir insansın. Asla öyle bir şey söylemedim bugüne kadar, kötü bir insan demedim.
Bak bunu yaptığın sürece
Bu benim duygularım. Bak ben buna engel olabilseydim olurdum zaten. Çok iyi biliyorsun. Ama olmuyor.
Farkındalık var en azından.
Bu evet, ben şu an her şeyin farkındayım.
Aferin.
Zamanla bunu atlatacağıma da inanıyorum.
Boş ver.
Evet.
İnanıyorum.
Tamam, bence sen haklısın. Çünkü siz çıkarken sana dedi ki senden başkasını tanımayacağım dedi. Bu çok büyük bir vaattir.
Yok hayır hayır.
Yok ama ayrıldıktan sonra
Tamam mı?
Bir önemi yok,
da
Hayır Seda Hanım, umutlar verdi, verdi, verdi umutları.
gerçekten yok.
Kızı aşık
tanıdım Mehtap
ayrıldılar.
etti.
başkasını, bak benim canımı sıkma ha.
Aşık olduktan sonra böyle bıraktın.
Ben başkasını mı
Mehtap,
Her gün biri ağlıyor burada fix senin
tanıdım bu evde?
ayrıldılar.
yüzünden.
Bak beni başkasına benzetme Mehtap.
Kardeşim evleniyorsun.
Ben kimseyi tanımadım bu evde, tamam mı?
Her gün fix Semih için
Kimi tanıdım?
Ya Semih.
biri ağlıyor bu evde.
Bak bana fitne fesat atacak en son insansın sen.
Yeter artık ya.
Semih tanıyabilirsin de. Yani insanlar otuz sene evlilik yemini ediyor.
Evet tanıyabilir.
Abi yemin ediyorum bak beni çıldırtıyorsun Mehtap bak bu evde.
Yüzük takıyor kardeşim.
Delirir, sen delir.
Tanıyabilir Seda Hanım.
Semih.
Ben böyle bir şeye kızmam artık.
Bana yapmadığım şeyleri yaptın olarak gösteremezsin.
Yaptığını, yaptığını beğeniyor musun Semih? Hoşuna gidiyor mu böyle birileri senin için ağlayınca? Nasıl,
Semih mi yapıyor
Bak şimdi
güzel mi?
ama?
yemin ediyorum var ya,
Mehtap boş ver. Gerçekten hayır. Semih sen de sakin ol.
Bakın
Gerçekten.
Vurmaya çalışıyor.
Semih'in üzüldüğü ve Nur'a bilendiği durum bu işte.
Yapmayın tamam yeter
Hani
Ben dur ona
artık.
Nur'u ağlatan erkek olarak gözükmekten üzülüyor.
söyleyecek lafım var. O vuracağım onu.
Nasıl bir vaat vermemek Seda Hanım? Bu evde girdim, senden başkasını tanımayacağım demek nasıl bir vaat?
Aşkım, Murat da duyguya vermişti. Sonra seninle bir dünyanın en büyük aşkını yaşadı.
Tamam ama, tamam ama Semih şu an bu evde ve adayı yok.
sana var ya yazıklar olsun be.
Ondan sonra benle tanışma yoluna girdi.
Yazıklar olsun sana.
Belki tükürdüğünü yaladı ama tanışma yoluna girdi. Devam ettik. Orada o yoktu ama. Şu an burada ikisi de var ve o adaysız duruyor. Bu kız da ağlıyor.
Ama şunu diyor Semih, ben artık bitirdim, kestim, attım, sevmiyorum, arzulamıyorum.
Evet.
Tamam da bir gün Nur da başkasıyla olacak Mehtap, bu şekilde düşünme ama.
Nur'un da açma kapama düğmesi yok yani. Açsak kapasak duygularını şarj etsek.
Ben kabul etmiyorum arkadaş.
Keşke öyle bir durum olsa. Ama şunu söylüyorum. Semih, istediğini tanıyabilirsin.
Yok istemiyorum.
Hiçbir şekilde bak hayır hayır istemiyorum deme.
İsteseydim ben şu an farklı pozisyonda olurdum bak.
Bak ben bu konudan
Beni kişiliğimden dışarı çıkartma. Gidip de Mehtap abuk subuk konuşuyor.
ben yine suçlu oluyorum bak.
Ben öyle o kişilikte bir insan değilim, tamam mı?
Bak Semih
Cilveli
Ben
sinirini şu an yine bana
hatun istiyordun, buyur.
kimi tanımak istemişim bu evde?
yansıtıyorsun.
Tamam mı?
Ben sana kötü bir şey söylemiyorum.
Boylu poslu hatun istiyordun, buyur. O da geldi.
Tanıyabilirdim de. Kimi tanımak istemişim?
Bence sen ne istediğini bilmiyorsun Semih. Tamam mı?
Sen ne istediğini biliyor musun?
Sen hiç konuşma.
Sen ne istediğini biliyor musun?
Sen insanları sadece üzmeyi biliyorsun.
Bak Mehtap.
Ben buraya girdiğimden beri burada üç tane kız...
Bak sana yemin ediyorum. Bak.
Yani bugün senin için tartışmayı izliyoruz. Bunun bir ötesi yok yani. Kusura bakma.
Falan deme. Beni
Ne?
Aşkım nasıl katmayayım ya?
katmasın ya. Beni katma arkadaşım. Ben bu konunun içerisinde var olmak istemiyorum
Melis
Melis nerede duracağını
ya.
kabul et.
biliyor.
Melis kabul et.
Ben nerede duracağımı bilen bir insanım ve durmam gereken yerde durdum.
Melis duruyor ama Melis'in de içi yanıyor.
Semih'le ilgili bir konunun içerisinde var olmak istemiyorum.
Bitmedi Nur. O zaman ağlamayacaksın yanımızda.
Ya zaten şu an,
Onunla ilgili konularda yorum bile yapmıyorum.
Ben kendimi ağlıyorum.
şu an Semih'in problemini biliyoruz.
Seda Hanım, Mehtap'ın fikrini siz mi sordunuz? Niye atladı?
Yeter artık ya.
O kendi kendine Nur'un üstünden
O kendi
Sen şu an
prim yapmaya
kendine
atladın diye
çalışıyor.
ilişki
atladım Tankut.
Ön plana çıkmaya
uzmanlığı yap.
Senin gibi.
çalışıyorsun sen ya.
Ha?
Amacın ne senin kardeşim?
Hayırdır?
Senin gibi Tankut.
Benim gibi değil.
Senin gibi.
Ön plana çıkmaya mı çalışıyorsun?
Benim sana bir laf, bir çift sözüm var da bekliyorum.
Ben böyle yapmıyorum.
O
Tamam mı?
Bakın,
V T V gelsin, sana öyle bir
Kimseyi
bakın ben
lafım
yönlendirmiyorum senin gibi.
burada Semih'i de anlıyorum.
var ki bak dur bakalım ne olacak.
Oysa ki Semih her insanın hakkı olduğu gibi bir kadını istemek veya istememek veya bir erkeği istemek veya istememek gibi özgür seçime sahip. İstemiyorum demiş mi? Demiş. Baştan büyük bir istekle girmiş, yürümemiş. Ya otuz yıllık evlilikler bitiyor. Adam otuz yıl evlenirken hiç vaatte bulunmuyor mu karısına, çocuğuna, evladına, kayınvalidesine, kayınpederine, anasından babasından istemiyor mu?
O zaman niye ağlıyorsun demeyecek. Beni bu duruma. Ya Seda Hanım.
Ne vaatlerle evlenmiyor muyuz yani? E bitti mi de ne oluyor?
Ya öyle tabii ki ya.
Bitiyor.
Bir vaat mi verdim ben Mehtap oradan konuşma... Ne, ne diyorsun?
Hayır yani hani ben giderim demişsin ya Nur olmazsa.
Tam bu vaat mi? Ondan sonrasında ben birinle mi, birlikte mi olmuşum bu evde? Neyi konuşuyor?
Semih istemediğini söyledi, noktayı koydu. O günden sonra seni oyaladım veya ümit verdi mi?
Hayır.
O günden sonra duyguların oynadı mı?
Oynamadı Seda Hanım.
Bu senin, ki bunda da sana yüzde yüz bir kadın olarak hak veriyorum. Kendi kendine de sevebilirsin yani. Unutamayabilirsin. İnsanların açma kapama düğmesi yok, öyle değil mi ya? Hani ayrıldıktan sonra yıllar da sürebilir, aylar da günler de. Bu senin sevginin büyüklüğüne ve bünyene, yapına bağlı. O yüzden şu anda bizim Semih'i suçlayabileceğimiz bir konum var mı?
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şekilde kimseyi suçlamıyorum. Semih'i de suçlamıyorum. İnşallah çok mutlu olur. Burada bugün ağlamamın tek sebebi kendime kızdığım içindi. Başka hiçbir sebep değildi.
Tamam.
Beni ağlatan kişi de Semih değildir yani.
Senin üzülmene biz çok üzülüyoruz. Hayranların da çok üzülüyor. Lütfen kendini üzme, olur mu?
İnşallah mutlu olacağım. İnşallah.
İnşallah. İnan, kalbini de açık tut. Böyle olumlu şeyler düşünerek uyu ve uyan. Allah karşına sana layık, seni de senin sevdiğin kadar seven birini çıkaracak. Ben bundan eminim. Bu konuyu geçiyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter.
Ki sev kısmetse olur, kısmetse olur.